Vatan millet sağ olsun. Halkımız sağ olsun. Halkımız için gece gündüz mesai gözetmeksizin e, hiç saati şey etmiyoruz. Ta sabah yedide biniyoruz, gece on bire kadar çalışıyoruz. Yeter ki halkımız refaha kavuşsun. İyi gidiyor Allah'a şükür. Allah'a şükür. Araçlarımız yenidir. Allah'a şükür. İyi gidiyor. Allah'a şükür.
Yol formeni olarak görev yapmaktayım. Şu an burası Bingöl merkeze on beş kilometre uzaklıkta Çilis köyüdür. Ee, görüyorsunuz İl Özel İdaresi ekipleriyle, greyderle yol çalışması yapıyoruz. Kar temizlemesi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada yaklaşık elli santim kadar kar var. Şu an yol, yolu ulaşıma açmış durumdayız. Köy muhtarımız ve köyler yanımızda.
Dünya kadar Allah razı olsun. Bir köy hizmetleri de ben razı, Allah razı olsun. Ben çok memnundur. Ben Çilisköy Muhtarı Mehmet Zülkif Burhan'dır. Ee, yani hiçbir sorunumuz yok. <laughs> İki gündür. Ee, iki gündür kapalı. Hasta masta yok. Şimdi kadar yok.
Yolunuzu açtı.
Tamam abi.